5. sınıf 4. ünitenin 4. konusu bilim insanlarının ortak özellikleri konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak buluş nedir ona bir bakalım. Bilinen bilgilerden yararlanarak daha önce bilinmeyen yeni bir bilgiye ulaşmaya buluş diyoruz. Buluşu yapan yani icat eden kişi ise mucit demektedir. Evet, bazı örnekler verelim. John Gutenberg matbaayı icat etmiş. Alexander Graham Bell telefonu icat etmiş. Marconi radyoyu, John Logie Baird televizyonu, Montgolfier kardeşler uçan balonu, Samuel Morse ise telgrafı icat etmiş. Gördüğünüz gibi pek çok mucit var. Pek çok buluş yani icat var. Bilimin tanımı ise şu şekilde arkadaşlar. Deneye dayanan yöntemlerden ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya biz bilim diyoruz. Bilim düzenli bilgidir. Yani o şartlar altında o gelişme meydana gelir. Onun gibi. Bilimde deney yapılır, gözlem yapılır, gerçek durumlara bakılır ve bir genel sonuç çıkartılmaya çalışılır. Mesela örneğin denenir. Suyun kaynama derecesi 100 derecedir diye bir bilim adamı ortaya bir fikir sunduğu zaman bunun deneyi yapılır. Gerçekten oluyor mu olmuyor mu bakılır. Bir sonuç çıkartılmaya çalışılır arkadaşlar. Bilim insanının tanımı ise şu şekilde. Araştıran, bilgi toplayan, doğru bilgiyi yanlış bilgiden ayırmaya çalışan kişilere bilim insanı diyoruz. Bilim insanlarının amaçları doğru bilgiye varmak, yanlışları ortadan çıkarmak ve bilgi toplamak arkadaşlar. Bilim insanları meraktan veya karşılaşılan zorlukları aşmak amacıyla çok çeşitli buluşlar yaparlar. Bilim insanlarının ortak özelliklerine bakacağız şimdi. Bilim insanları arkadaşlar meraklıdır. Bir şey anlamak, öğrenmek için içlerinde sürekli istek vardır. Biz buna merak diyoruz. İçlerinden gelen bu duyguyu kullanarak bilim insanları çeşitli buluşlar yapmaktadırlar. Örneğin Louis Pasteur meraklıymış arkadaşlar. Mesela bu bilim insanı Louis Pasteur hastalıklara neyin sebep olduğunu merak etmiş ve kuduz aşısını bulmuş. Görselden de gördüğünüz gibi bilim insanlarının diğer bir özellikleri kararlı olmaları. Kararlı insan ne yapar arkadaşlar? Hedefini gerçekleştirmek için önüne çıkan engelleri aşmaya çalışır. Bilim insanları çalışmalarında kararlıdır ve başarmak için sürekli uğraşmaktadırlar arkadaşlar. İşte size bir örnek. Albert Einstein. Albert Einstein'ın çok güzel bir sözü var.
Benim başarılı olmamın sebebi bence zeki olmam değil, sorunlarla uğraşmaktan vazgeçmemem, yani kararlı olmam. Bilim insanlarının diğer bir özelliği arkadaşlar deney ve gözlem yapmaları. Bilimsel bir gerçeği göstermek için yapılan çalışmalara deney diyoruz. Denemekten geliyor. Bir nesnenin, olayın veya bir gerçeğin niteliklerinin bilinmesi amacıyla müdahale edilmeden kontrol edilmesine. Müdahale edilmiyor, bakılıyor, nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Gerçekten de 100 derecede kaynıyor musun mesela, ona bakıyorlar arkadaşlar. Ünlü Müslüman bilim insanı, yani tıp insanı İbn Sina, tıpı öğrenmek için kendi bildiklerini hastalar üzerinde uyguluyordu. Acaba gerçekten öyle mi oluyordu? Deniyordu ve gözlemliyordu. Çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyordu. Bilim insanlarının diğer bir özelliği çalışkan olmaları, sürekli gayret etmek, çabalamak. Bilim insanları da çalışarak, çabalayarak bilime katkıda bulunmaya çalışırlar. Yani emek veriyorlar. Aziz Sancar'a bakalım arkadaşlar. Çok güzel bir sözü var. Ne yapıyorsanız yapın, en iyisini yapmaya çalışın. Ben öğrenciyken günde 18 saat çalışıyordum. Yani işiniz ne olursa, mesleğiniz ne olursa, öğrenci de olabilir, işte futbolcu da olabilir. Her ne olursa mesleğiniz, en iyisini yapmaya çalışın. 18 saat çalışıyormuş bir günde öğrenciyken. Ünlü bilim insanımız Aziz Sancar. Bilim insanlarının diğer bir özelliği sabırlı olmaları arkadaşlar. Mevcut zor koşullara dayanabilme, devam edebilme yeteneğine sabır diyoruz. Bilim insanları araştırmalarında sabırlı oluyorlar ve sonuca ulaşmaya çalışıyorlar. Bu görsel bunu en iyi şekilde anlatıyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Gelmiş, kazmış, kazmış. Bu kadar kazmış arkadaşlar. Şurada elmas var. Tam ona ulaşacakken pes etmiş. Vazgeçmiş. Hedefine tam ulaşmak üzereyken. Bilim insanlarının şöyle bir örnek daha verecek olursak Edison. Sabırla ilgili bir örnek. Ampulü icat eden Edison 2000'den fazla deneme yapmış. Her başarısız denemeden sonra da denemelerine devam etmiş. Sabırla mücadelesine, gayretine devam etmiş arkadaşlar. Bilim insanlarının diğer bir özelliği sorgulayıcı olmaları. Duyduğu, gördüğü bir şeyden şüphe duyup neden, nasıl gibi sorularla sebebini aramalarına sorgulayıcılık diyoruz bilim insanları. Bilim insanları ne, neden, nasıl, niçin, kim gibi sorularla o konuları neyse onu sorguluyorlar arkadaşlar. Şüphe duyuyorlar. Nasıl böyle olur? Neden böyle olur?
Isaac Newton kafasına elma düşmüş. Acaba bu elma arkadaşlar her seferinde düşer mi? Her seferinde dik mi düşer? Bunu sorguluyor ve yer çekimi kuvvetini buluyor. Yani bu niye düşüyor? Düşmesi falan. Düşmesinin sebebi nedir? Bunları sorguluyor arkadaşlar. Bilim insanlarının diğer bir özelliği hayal güçlerinin güçlü olması, hayal gücünün gelişmiş olması. Tasarım yapma gücüne hayal gücü diyoruz. Günümüzde birçok teknolojik üründe ve icatta hayal gücü önemlidir. Leonardo da Vinci de yüksek bir hayal gücüne sahipti. Kimsenin düşünmediği farklı buluşlar, tasarımlar ortaya koymuştur. Bilim insanlarının diğer bir özelliği objektif olmaları, yani tarafsız olmaları. Şimdi objektif ne demek? Mesela cep telefonlarının kamerasında da bir objektif var ya da fotoğraf makinelerinde objektif var. Ne yapıyor bunlar? Bir yerin fotoğrafını olduğu gibi çekiyor. Bilim insanları da o şekilde olması lazım. Olaylara olduğu gibi yaklaşması lazım. Taraf tutmaması lazım. Herhangi bir konuda tarafsız değerlendirme yapmaya, kişisel görüşümüzü değerlendirmenin dışında tutmaya, objektif olmak, tarafsız olmak diyoruz. Bilim insanları da araştırma yaparken tarafsız olmalıdır. Louis Pasteur'ün çok güzel bir sözü var. Ben laboratuvara giderken tüm duygu ve düşüncelerimi vestiyere asar gibi dışarıda bırakırım. Yani o konu hakkındaki önceki görüşlerimi onları dışarıda bırakırım. Çalışmalarımda deneylere, gözlemlere önem veririm diyor. Taraf tutmamak anlamında da. Evet, bilim insanları arkadaşlar hayal gücü yüksektir, gözlemcidir, meraklıdır, çalışkandır, sorgulayıcıdır ve araştırmacıdır. Bilim insanları ön yargılı, özgüveni az, tembel, sabırsız, taraflı ve bencil değildir arkadaşlar. Evet, teşekkür ederim dinlediğiniz için.